Merhaba, ben psikolog Canan YALÇINKAYA. Bugün sizlere özel eğitimde aile eğitiminin öneminden bahsedeceğim. Aile eğitimi, aile bireylerine başa çıkma stratejileri kazandıran, özel gereksinimli bireylerin ihtiyaçlarını anlamalarına yardımcı olan ve anne babaları güçlendiren bir çeşit etkili müdahale yoludur. Aile, bireyin en yakın çevresi ve sürekli bir destek kaynağıdır. Özel gereksinimli bireylerin eğitimi sadece okulla sınırlı kalmamalı, ev ortamında da devamı sağlanmalıdır. Aileler, çocuklarındaki gelişimsel süreçleri en yakından takip eden ve farklılıkları ilk fark eden kişilerdir. Eğer aileler çocuklarındaki güçlükleri inkar ederse çok önemli olan erken müdahale aşamasını kaçırabilirler. Bu yüzden ailelerin erken müdahale ve tanı sürecindeki rolü kritiktir. Psikolojik çerçeveden bakarsak yine aile içindeki güçlü bağlar bireyin başkalarıyla da sağlıklı iletişimler kurmasına zemin hazırlar. Özel bireyler aile içinde gördükleri destek ve anlayış sayesinde duygu ve düşüncelerini ifade etme hususunda cesaretlenir. Aileler çocuklarına bağımsızlık kazandırırken rehberlik etmeli, ancak aynı zamanda kendi başlarına karar alabilmeleri için fırsat vermelidir. Çocukların bu şekilde hata yapmalarına izin vererek öğrenme süreçleri desteklenecektir. Psikologlar, uzmanlar ve aileler arasında işbirliği her zaman olmalıdır. Aileler uzmanlarla düzenli olarak bir araya gelmeli ve çocuğun gelişimi değerlendirilmelidir. Türkiye'de aileler için çeşitli devlet destekli eğitim programları uygulanmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Destek Eğitim Programı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Aile Eğitim Programı ve bizim kurumumuzda olduğu gibi özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerindeki psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmetlerinden her zaman faydalanabilirsiniz.